Barbie, çantam parlıyor.
Hangisi? Vay canına. Bu bir hediye. Bir deniz kızından.
Anlaşılan yine yardıma ihtiyacı var.
Barbie ve Barbie ile birlikte
İnanılmaz!
yepyeni bir sualtı dünyasını keşfedin.
Bu harika değil mi? Ne çok deniz kızı var.
Elementlerini bulamamış olabilirler.
Neden buradayız? Güçlerinizi almak için.
Ama arkadaşlık, ekip çalışması
Merhaba.
Yanındayım Barbie.
ve kararlılıkla
Sen de hisset, güç senin içinde.
gerçek güçleri su yüzüne çıkacak.
Hadi biz de pratik yapalım. Vay canına.
Deniz kızı olmak muhteşem.
Barbie Deniz Kızı Gücü.